Candy çamaşır makinesi, kullanıcılarına güvenilirlik, verimlilik ve kullanım kolaylığı sunan bir marka olarak tanınır. Candy, geniş bir ürün yelpazesi sunarak her türlü ihtiyaca uygun çamaşır makinesi modelleri sunmaktadır. Bu makalede, Candy çamaşır makinesinin yapısal özellikleri, boyutları, yükseklik ve ağırlık bilgileri, ömrü, uygulama nasıl çalışır ve fotoğraflarıyla birlikte çamaşır makinesi modelleri hakkında daha fazla bilgi bulabilirsiniz. Candy çamaşır makineleri dayanıklı malzemelerden üretilmiştir ve uzun ömürlüdür. Yüksek kaliteli parçaları sayesinde uzun yıllar boyunca sorunsuz bir şekilde çalışmaya devam eder. Ayrıca çamaşır makinesi modelleri farklı yük kapasitelerine sahiptir. Böylece kullanıcılar çamaşır miktarına göre en uygun olanı seçebilirler. Candy çamaşır makinesi modelleri, kompakt tasarımlarıyla kullanım kolaylığı sağlar. Boyutları ve yükseklikleri kullanıcının mevcut mutfak veya çamaşır odası alanına kolayca sığacak şekilde dizayn edilmiştir. Ayrıca makineyi hareket ettirmek isteyen kullanıcılar için taşıma kolaylığı sağlayan pratik tekerlekler bulunur. Candy çamaşır makineleri, uzun ömürlü ve kullanımı kolay olmalarının yanı sıra çeşitli işlevler ve program seçenekleri sunar. Çeşitli yıkama modları ve programları sayesinde kullanıcılar çamaşırlarını en iyi şekilde temizleyebilirler. Ek olarak, bazı modeller enerji tasarrufu sağlayan özelliklere sahiptir. Böylece elektrik faturalarınızı düşürebilirsiniz. Candy çamaşır makinesi fiyatları, sunduğu özellikler ve teknik özelliklere bağlı olarak değişiklik gösterir. Farklı bütçelere hitap eden çeşitli fiyat seçenekleri sunan Candy, kullanıcıların ihtiyaçlarına en uygun çözümü bulmasını sağlar. Candy çamaşır makinesi yapısı. Candy çamaşır makinesi, kullanım kolaylığı ve dayanıklılığı ile bilinen bir markadır. Makinenin yapısı, kullanıcının ihtiyaçlarını karşılamak üzere tasarlanmıştır. Çamaşır makinesi, içerisinde çamaşırları yıkamak için su ve deterjanı karıştıran bir tambur içerir. Tambur, genellikle paslanmaz çelik veya plastikten yapılmış olup, çamaşırları döndürerek temizlenmelerini sağlar. Candy çamaşır makinesinin diğer bir önemli parçası ise motorudur. Motor, tamburu döndürmek için gereken gücü sağlar. Genellikle enerji verimli bir şekilde çalışabilen bir motor kullanılır. Makinenin üzerinde kontrol paneli bulunur ve buradan çamaşır yıkama programları seçilebilir. Bu panel, kullanıcının makineyi istediği şekilde programlamasına olanak sağlar. Candy çamaşır makinesi, çamaşırları daha etkili bir şekilde temizlemek ve enerji tasarrufu sağlamak için çeşitli teknolojilerle donatılmış olabilir. Örneğin, akıllı sensörlerle donatılan bir makine, çamaşırların ne kadar kirli olduğunu algılar ve buna göre yıkama süresini ve deterjan miktarını ayarlar. Ayrıca makinenin içerisinde çamaşır suyu ve deterjanın karışması için bir adet pompa bulunur. Pompa, suyu ve deterjanı tambura doğru yönlendirerek çamaşırların temizlenmesini sağlar. Özetlemek gerekirse, Candy çamaşır makinesi, içerisinden motor, tambur, kontrol paneli ve pompa gibi temel parçalardan oluşan bir yapıya sahiptir. Bu parçaların uyumlu bir şekilde çalışmasıyla, kullanıcılara temiz ve hijyenik bir çamaşır yıkama deneyimi sunar. Çamaşır makinesi parçaları. Çamaşır makinesi, çeşitli parçalardan oluşan bir ev aletidir. Bu parçalar, makinenin düzgün ve etkili bir şekilde çalışmasını sağlar. İşte Candy çamaşır makinesinin parçalarının bir listesi. bir. Tambur, çamaşırların yıkama işlemi sırasında döndüğü ve temizlenen su ile temas halinde olduğu parçadır. Genellikle dayanıklı ve paslanmaz çelikten üretilir. İkinci motor, tamburu döndüren ve çamaşır makinesinin enerji kaynağı olan parçadır. Candy çamaşır makinesinde genellikle güçlü ve sessiz bir motor bulunur. Üçüncü kontrol paneli, çamaşır makinesinin programlarını seçmek, işletmek ve takip etmek için kullanılan bir bölümdür. Candy çamaşır makinesinin kontrol paneli genellikle kullanımı kolay ve sezgiseldir. Dördüncü program tuşları, farklı yıkama programlarını seçmek için kullanılan düğmelerdir. Candy çamaşır makinesinde genellikle çeşitli programlar ve seçenekler bulunur. Beşinci deterjan bölmesi, çamaşırlara deterjan ve diğer temizlik malzemelerini eklemek için kullanılan bölümdür. Candy çamaşır makinesi genellikle birden fazla deterjan bölmesine sahiptir. Altıncı su pompası, kirli suyu boşaltmak ve temiz suyu doldurmak için kullanılan bir pompa sistemidir. Candy çamaşır makinesinin su pompası genellikle sessiz ve verimlidir. Yedinci su giriş hortumu, çamaşır makinesine temiz su sağlamak için kullanılan bir hortumdur. Candy çamaşır makinesi genellikle standart bir su giriş hortumu ile birlikte gelir. Sekizinci filtre, kiri ve atıkları tutmak için kullanılan bir filtredir. Candy çamaşır makinesinin filtresi genellikle kolayca temizlenebilir ve çıkarılabilir. Dokuzuncu kapak kilidi, çamaşır makinesinin çalışması sırasında kapağın açılmasını önleyen bir kilittir. Bu, güvenlik ve işlevsellik açısından önemlidir. Bu parçalar, Candy çamaşır makinesinin temel bileşenlerini oluşturur. Her bir parça, makinelerin farklı modelleri arasında farklılık gösterebilir. Ancak genel olarak çamaşır makinesi parçaları bu şekilde çalışır. Dördüncü çamaşır makinesi farklı modelleri. Candy çamaşır makinesi, farklı modelleriyle kullanıcılara geniş bir seçenek sunmaktadır. Her model, kullanıcıların ihtiyaçlarına ve tercihlerine uygun olarak tasarlanmıştır. Bu modeller arasında en popüler olanları şunlardır. Candy B iki bin yüz elli X. Bu model, kullanıcıların temel çamaşır ihtiyaçlarını karşılar. beş kilogram kapasiteye sahip olan bu çamaşır makinesi, kullanımı kolay bir kontrol paneli ve farklı yıkama programları sunar. Candy C üç bin yüz yirmi K. Bu model, kullanıcıların daha fazla kapasite ihtiyacı olanlar için idealdir. yedi kilogram kapasiteye sahip olan bu çamaşır makinesi, enerji verimli bir şekilde çalışır ve çeşitli özellikler sunar. Örneğin gecikmeli başlatma ve zamanlama fonksiyonları. Candy D dört bin yüz H. Bu model, kullanıcıların daha büyük ve ağır yıkamalar için idealdir. on kilogram kapasiteye sahip olan bu çamaşır makinesi, güçlü bir motor ve etkili temizleme özellikleri sunar. Ayrıca, hassas yıkama programları da mevcuttur. Candy çamaşır makinesi modelleri, sağlam yapıları ve kullanışlı özellikleriyle bilinir. Kullanıcılar, ihtiyaçlarına ve tercihlerine en uygun olan modeli seçebilir ve yıllarca sorunsuz bir şekilde kullanabilirler. Candy çamaşır makinesi boyutları. Candy çamaşır makineleri, kullanıcıların farklı ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli boyutlarda mevcuttur. Boyutlar, makinelerin genel hacmini ve yıkama kapasitesini belirler. Çamaşır makinesi boyutları genellikle genişlik, derinlik ve yükseklik olarak ifade edilir. Bu ölçümler, makinelerin kurulum alanında uyum sağlamasını sağlar. Candy çamaşır makinesi modelleri, standart boyutlarda ve büyük boyutlarda olanlar olmak üzere iki kategoriye ayrılır. Standart boyutlu makineler genellikle dar ve kompakt bir yapıya sahiptir ve çoğu evin çamaşır odasına veya banyosuna sığar. Büyük boyutlu makinelerle ise daha geniş bir dış yapıya sahiptir ve daha fazla yıkama kapasitesine sahiptir. Standart boyutlarda olan Candy çamaşır makineleri genellikle altmış santimetre genişliğe, kırk ila altmış santimetre derinliğe ve seksen beş ila doksan santimetre yüksekliğe sahiptir. Bu boyutlar, tipik bir çamaşır makinesi kurulumu için genellikle yeterli alan sağlar. Büyük boyutlu Candy çamaşır makineleri ise genellikle altmış ila yetmiş santimetre genişlikte, altmış ila yetmiş santimetre derinlikte ve doksan ila yüz santimetre yükseklikte olabilir. Bu makineler, daha fazla yıkama kapasitesi sunar ve daha büyük aileler veya yoğun kullanım için idealdir. Candy çamaşır makinesi boyutları, kullanıcıların evlerindeki alanı değerlendirmelerine ve ihtiyaçlarına uygun bir seçim yapmalarına yardımcı olur. Genel olarak, daha küçük makineler daha kompakt bir yapıya sahipken, daha büyük makineler daha fazla yıkama kapasitesi sunar. Standart boyutlarda çamaşır makineleri. Standart boyutlarda çamaşır makineleri, evlerde sıklıkla kullanılan ve genellikle banyoya veya çamaşırlık odaya kolayca yerleştirilebilen makinelerdir. Günümüzde birçok marka ve modelde standart boyutlarda çamaşır makineleri bulunmaktadır ve Candy çamaşır makineleri de bu kategoride yer alır. Standart boyutlarda çamaşır makineleri genellikle altmış santimetre genişlik, altmış santimetre derinlik ve seksen dört santimetre yükseklik ölçülerine sahiptir. Bu ölçüler, çoğu banyo veya çamaşırlık odasında kullanım için uygun olan standart ölçülerdir. Standart boyutlarda çamaşır makineleri, kullanıcıya çeşitli program seçenekleri sunar. Bu programlar arasında standart beyazlar için programlar, hassas kumaşlar için programlar, yıkama süresini azaltan hızlı programlar ve daha fazlası bulunur. Ayrıca, çamaşır makinesinin kapasitesi genellikle altı kilogram ile sekiz kilogram arasında değişir. Bu da kullanıcının ihtiyaçlarına göre çamaşır yükünü ayarlamasına olanak tanır. Candy çamaşır makineleri, standart boyutlarda kullanıcılara pratik ve etkili bir çamaşır yıkama deneyimi sunar. Yüksek performansı, enerji verimliliği ve kullanım kolaylığı ile Candy çamaşır makineleri, evlerin vazgeçilmez beyaz eşyaları arasında yer alır. Büyük boyutlu çamaşır makineleri. Bu bölümde, Candy çamaşır makinesi modellerinde bulunan büyük boyutlu çamaşır makinelerinden bahsedeceğiz. Büyük boyutlu çamaşır makineleri, geniş ailelere veya yoğun kullanıma sahip evlere uygun olan daha yüksek kapasiteli makinelerdir. Büyük boyutlu çamaşır makineleri, daha fazla çamaşır yükünü aynı anda yıkayabilme özelliği sayesinde zaman kazandırır. Bu tür çamaşır makinelerinde genellikle dokuz kilogram ve üzeri yıkama kapasitesi bulunur. Bu, daha fazla çamaşırı tek seferde yıkayabilmenizi sağlar ve daha az yıkama döngüsü yapmanızı gerektirir. Büyük boyutlu çamaşır makineleri aynı zamanda daha geniş silindir tamburlara sahiptir. Bu sayede daha büyük ölçüdeki çamaşırların rahatlıkla sığması sağlanır. Büyük boyutlu çamaşır makineleri genellikle yüksekliği ve ağırlığı açısından daha büyüktür. Bu nedenle, makineleri kullanmadan önce evinizdeki yerleşimi ve kullanım alanını göz önünde bulundurmanız önemlidir. Yüksekliği ve ağırlığı, makinenin taşınabilirliğini etkileyeceği için dikkatli seçim yapmanız gerekmektedir. Aşağıdaki tabloda, Candy çamaşır makinesi modellerinde bulunan büyük boyutlu çamaşır makinelerinin bazı özelliklerini bulabilirsiniz. iki nokta Model yükseklik, C M, ağırlık, kilo, kapasite, kilo, Candy bin iki yüz otuz dört seksen beş altmış dokuz, Candy beş bin altı yüz yetmiş sekiz doksan altmış beş on, Candy dokuz bin yüz bir doksan beş yetmiş on iki. Yukarıdaki tabloda, farklı Candy çamaşır makinesi modellerindeki büyük boyutlu çamaşır makinelerinin yüksekliği, ağırlığı ve kapasitesi gösterilmektedir. Bu özellikler, çamaşır makinesi seçiminizi yaparken size fikir vermesi açısından faydalı olabilir. Büyük boyutlu çamaşır makineleri, geniş çamaşır yüklerini hızlı ve etkili bir şekilde yıkayabilme özelliği sayesinde kullanıcılar arasında popüler hale gelmiştir. Evlerinde daha fazla çamaşır yıkayabilme ihtiyacı olanlar için bu makineler uygun bir seçenek olabilir. Candy çamaşır makinesi yükseklik ve ağırlık. Candy çamaşır makineleri, farklı yükseklik ve ağırlık özellikleriyle kullanıcıların ihtiyaçlarına uygun seçenekler sunar. Standart boyutlardaki çamaşır makineleri genellikle evlerde sıkça tercih edilirken, büyük boyutlu çamaşır makineleri ise daha fazla kapasiteye sahip olan kullanıcılar için ideal bir seçenektir. Bir Candy çamaşır makinesinin yüksekliği genellikle seksen beş ila doksan santimetre arasında değişir. Bu standart yükseklik, kullanıcılara kolaylık sağlar ve çamaşır makinesini kullanırken rahat bir duruş sağlar. Ayrıca, Bu boyutlar genellikle mutfak veya banyo dolaplarına uyumlu olacak şekilde tasarlanır. Böylece çamaşır makinesi mevcut alanın düzenine kolayca entegre edilebilir. Candy çamaşır makinelerinin ağırlığı da genellikle elli ila yetmiş kilogram arasında değişir. Bu ağırlık, çamaşır makinesinin stabil ve sağlam bir şekilde durmasını sağlar. Aynı zamanda, çamaşır makinesini taşırken veya yerleştirirken kullanıcılar için taşınabilirlik açısından uygun bir ağırlık sunar. Candy çamaşır makineleri, yükseklik ve ağırlık açısından farklı modellerle kullanıcılara çeşitli seçenekler sunar. Bu sayede herkes, evlerindeki alan ve ihtiyaçlarına en uygun çamaşır makinesini seçebilir. Bu nedenle, Candy çamaşır makineleri yükseklik ve ağırlık konusunda kullanıcıların isteklerini karşılamaya yönelik tasarımlar sunar. Candy çamaşır makinesi yükseklik ve ağırlık. Candy çamaşır makinesi modellerinin yükseklik ve ağırlık özellikleri, kullanıcıların ihtiyaçlarına ve tercihlerine göre farklılık gösterebilir. Standart olarak, Candy çamaşır makinesi modelleri genellikle seksen beş santimetre yüksekliğe ve elli ila altmış kilogram ağırlığa sahip olabilir. Yüksekliği, çamaşır makinesinin konulacağı alana uygun şekilde seçmek önemlidir. Çünkü düşük bir tavana sahip bir banyoda kullanılacak bir çamaşır makinesi, tavana çarpmaya veya yerleştirildiği alana tam oturmamaya neden olabilir. Bunun yanı sıra, çamaşır makinesi yüksekliği, kullanım rahatlığı ve ergonomi açısından da önemlidir. Aynı şekilde, çamaşır makinesinin ağırlığı da dikkate alınmalıdır. Özellikle taşınabilir çamaşır makinelerini düşünelim. Eğer çamaşır makineniz sık sık yer değiştiriyorsa veya taşınması gerekiyorsa, daha hafif bir modele yönelmek daha pratik olabilir. Ancak taşınabilir çamaşır makineleri genellikle daha küçük boyutlarda ve daha düşük kapasiteli olabilir. Candy çamaşır makinesi modelleri, farklı yükseklik ve ağırlık seçenekleri sunarak kullanıcılara daha büyük kapasite, daha fazla fonksiyon ve daha yüksek performans gibi avantajlar sunabilmektedir. Bu nedenle, kullanıcıların ihtiyaçları ve tercihlerine göre en uygun yükseklik ve ağırlığa sahip bir Candy çamaşır makinesi tercih etmeleri önemlidir. Sonuç olarak, Candy çamaşır makinesi yüksekliği ve ağırlığı, kullanıcının ihtiyaçları ve tercihlerine göre değişiklik göstermektedir. Kullanıcılar, çamaşır makinesinin konulacağı alana ve taşınabilirlik gereksinimlerine uygun bir model seçerek en iyi performansı elde edebilirler. Candy çamaşır makinesinin yapısı nasıldır? Candy çamaşır makinesi genellikle beyaz renkte ve tek bir tambura sahip bir yapısı vardır. Tambur, çamaşırların yıkanmasını sağlamak için dönebilen bir silindir şeklindedir. Candy çamaşır makinesinin boyutları nedir? Candy çamaşır makinesinin boyutları değişiklik gösterebilir. Ancak genellikle standart bir çamaşır makinesi boyutlarında olup genişlikleri yaklaşık altmış santimetre, derinlikleri ise yaklaşık elli santimetre kadardır. Candy çamaşır makinesinin yüksekliği ve ağırlığı ne kadardır? Candy çamaşır makinesinin yüksekliği yaklaşık seksen beş santimetre ile doksan santimetre arasında değişebilir. Ağırlığı ise yaklaşık elli kilogram ile yetmiş kilogram arasında değişiklik gösterebilir. Candy çamaşır makinesinin ömrü nedir? Candy çamaşır makinesinin ömrü kullanım sıklığına ve bakımına bağlı olarak değişir. Genel olarak, bir çamaşır makinesinin ömrü on yıla kadar sürebilir. Candy çamaşır makinesi nasıl çalışır? Candy çamaşır makinesi, çamaşırları yıkamak için su ve deterjan kullanır. Çamaşırlar tambura yerleştirilir ve ardından makine belirli bir programda çalıştırılır. Makine, tamburun dönmesiyle çamaşırların yıkanmasını sağlar, ardından suyu boşaltır ve çamaşırları durulayarak temizler.